Selamünaleyküm. Değerli dostlar, hepinize hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar dileyerek bu akşamki yayınımıza başlıyoruz. Bu akşam Ramazan'ın 6. programını gerçekleştiriyoruz. Ramazan-ı Şerif'in 6. gününü geride bıraktık değerli dostlar. Dolayısıyla bu akşam sizlerle Kur'an-ı Azimüşşan'dan, Kur'an'ımızdan 6. cüzü konuşacağız inşallah. Dersimize, sohbetimize başlamadan önce yayınımızı daha fazla kitlelere ulaşması için paylaşmanızı, hesaplarımızdan paylaşmanızı istirham ederek ediyoruz ve değerli dostlar <clears throat> 6. cüzden Rabbimizin bize olan bugünkü ikramları nelerdir? Elbette hepsini konuşma imkanımız yok ama benim aldığım notlar çerçevesinde bu akşam <clears throat> inşallah konuşalım diyoruz. Değerli dostlar, 6. cüz içinde Nisa suresi 148 ve 176. ayetler. Yani Nisa suresinin 148. ayetinden sonuna kadar ve Maide suresinin ilk 82. ayetini <clears throat> barındıran bir cüz. <clears throat> Bu müsaadenizle yayınımızı diğer sayfamızda paylaşalım diyorum. Evet. Bu cüzde Rabbimiz nelerden bahsediyor? <clears throat> Ağırlıklı olarak Yahudi ve Hristiyanlardan. <clears throat> Onların ahkamla ilgili hatalarından bahsediyor. Ve adeta Muhammed ümmetine de bunların düştükleri hatalara düşmeyin diyor. Yani Yahudi ve Hristiyanların yaptıklarını Allah'a ve Peygamber'e karşı olan yanlış tutumlarını sergiliyor bu cüzde de.
Yahudiler peygamberlerine verdikleri sözde durmadılar. Kitapların, Tevrat'ın hükmünü değiştirdiler. Terk ettiler. Kelimeleri değiştirdiler. Hazreti Musa'dan sonra gelen peygamberleri öldürmeye kalktılar. Suikastler düzenlediler, değil mi? Biraz sonra gelecek Hazreti İsa örneğinde olduğu gibi. Hristiyanlar da dinlerinde aşırı gittiler. Uç yorumlarda bulundular. Öyle ki Allah'ın kulu ve peygamberi olan Hazreti İsa'yı Allah'ın Tanrı'nın oğludur yakıştırmasında bulundular. Onu da anlatıyor bu cüzde. Şimdi değerli dostlar, <clears throat> Yahudi Hristiyanlıktan bahsederken bu Nisa suresinin 4. sure olan Nisa suresinin 156, 157, 158. Ayetlerine bir projeksiyon tutmakta fayda var. Yahudiler Hazreti İsa'yı öldürdük dediler. Halbuki onu ne öldürdüler ne de astılar diyor. <clears throat> Halbuki onu ne öldürdüler ne de astılar <clears throat> diyor ayet-i kerimede. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ diyor. Yani Yahudiler Hazreti İsa'yı, İsrailoğulları, Yahudiler Hazreti İsa'yı <clears throat> öldürmeye kalktılar. Yani o çarmıha germe hikayesi var ya, o olayı anlatıyor. Allah da diyor ki وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ Ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ Fakat onlar öldürdüklerini zannettiler. Onlara öyle gösterildi. Öyle zannettiler. Bazı kitaplarda onun öldürdükleri kişi Hazreti İsa'ya benzetilen Allah tarafından bir kişi olduğu ki Hazreti İsa'nın yerini onlara ispiyonlayan kişi olduğu rivayet edilmektedir. <clears throat> 158. Ayette ise şöyle diyor. <clears throat> Bel rafa'ahullahu ileyh. Yine o 157. Ayetin sonunda ve mâ gatelûhu yakîne. Kesin olarak onu öldürmediler. Yani öldüremediler. Öldürmeye kalktılar. Öldüremediler diyor. 157. ayetin sonunda. 158'de de bel bilakis rafa'ahullahu ileyh. Allah onu kendi katına yüceltti. İşte bu ayetlerden İslam alimlerinin çeşitli yorumları olmuşlardır. Hazreti İsa'nın ruh ve beden olarak yükseltildiği, kıyamete yakın tekrar döneceğiyle alakalı bir sürü tartışmalar olmuştur. Ben şimdi o tartışmalara girmeyeceğim.
Fakat şunu biz biliyoruz ki bütün peygamberler de insandır. Her insan gibi peygamberler de vefat etmişlerdir. Onu biliyoruz. Bununla alakalı Kur'an'da çok çeşitli ayetler vardır. Geçen dersten hatırlayın, <clears throat> Peygamber Efendimizin Uhud'da öldürüldüğü haberi yayılınca onunla alakalı <clears throat> Muhammed ölür ya da öldürülürse siz gerisin geri kaçacak mısınız ayetini hatırlayın. Yani peygamberlerin de insan olduğu ve her insan gibi öleceğini buradan anlıyoruz. Hazreti İsa'yı Yahudiler öldürdüklerini iddia ettiler. Allah öldü. Onlar öldürmedi diyor. Her insan gibi Hazreti İsa da vefat ettiğini anlıyoruz Kur'an'daki ayetlerden. Yani 159. ayetten anlıyoruz. <clears throat> Mesela diyor ki 159'da nitekim ölümden önce kitap ehlinden hiç kimse yoktur ki ona, yani İsa'ya inanmış olmasın. Kable mevtihi diyor, yani ölümünden önce. Demek ki Hazreti İsa normal vefat etmiş oluyor bu duruma göre. Ama Yahudiler <clears throat> daha sonra Hristiyanlar onun ölmediğini <clears throat> işte Tanrı yakıştırması bu olaylardan sonra Tanrı'nın oğlu olduğu iddiaları ondan sonra ortaya çıkıyor. Ali İmran 55'te mesela inni muteveffike ve rafi'uke ileyye. Ey İsa, seni vefat ettireceğim, seni kendi katıma yücelteceğim diyor. Buradaki yüceltmekten kasıt bel rafa'ahullah'taki gibi. Biliyorsunuz bugün bile insan öldüğü zaman Allah'a yürüdü, Hakk'a yürüdü diyoruz. İnsan öldüğü zaman insanın ruhu Allah katında yükselir. Cesedi kabre konur, ruhu gider. Dolayısıyla insan öldüğü zaman Allah'a ulaşmış olur. Buradaki yükselme manevi bir yükselme ifade etmektedir. Maide 117'de de <clears throat> yine vefat ettirmeden bahsediliyor. İsa ile alakalı, Hazreti İsa ile. Meryem 33'te yine <clears throat> öldürmeden, ölümden bahsediyor. Doğduğum gün, öleceğim gün ve ahirette dirileceğim gün ifadesi geçiyor. Bu ayetleri bir araya getirdiğimiz zaman <clears throat> Yahudi ve Hristiyanların iddia ettikleri gibi değil, Hazreti İsa'nın da bir insan olduğu, bir ömrünün olduğu ve vefat ettiği anlaşılmaktadır. Değerli dostlar, bundan sonra Maide suresinin 51 bu cüzden 55, 56, 57. ayetlerinden anlıyoruz ki alacağımız mesajlardan bir tanesi de Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin diyor bu ayetlerde. Efendim yine Maide 72-73'te Allah İsa'dır, Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir oldular diyor. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ibn Meryem. 72. ayet. Allah Mesih oğul, Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kafir oldu. Yine 73'te لَقَدْ İnna Allaha thalithu selase. Laqad keferellezine kalu inna Allaha thalithu selase. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir oldu. <clears throat> Yani teslis inancından işte bahsediyor. Allah'a bunları yakıştıranlar kafir oldu. 75'te de diyor ki Allah, Mel Mesih ibn Meryem'e illa Rasul. Meryem'in oğlu İsa ancak bir peygamberdir. Sizin iddia ettiğiniz gibi Allah'ın oğlu, Tanrı'nın oğlu değil, Tanrı falan değil, Allah'ın Resulüdür diyor. Değerli dostlar, şimdi bu İsrailler, Yahudiler Hazreti İsa konusunu bir kenara bırakarak diğer bir konuya geçiyoruz. Maide suresinin ikinci ayetine. İkinci ayette uzun bir ayet. Ben bir bölümünü aldım buraya. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Sık sık okuduğumuz bir ayet, ayetin bir bölümü daha doğrusu. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilik ve takvada yarışın diyor. <clears throat> Müslüman iyilik yolunda yarışacak. İyilerle beraber olacak. Safı iyilik yolu olacak. Hayır yolu olacak. Festebikul hayrat diyor değil mi? Hayırda yarışın. Kötülükte yardımlaşmayın. Değil mi? Bak burada ayet-i kerimede ne diyor? Ekranlarda görüyorsunuz. Günahta yardımlaşmayın. İyilikte ve takvada yardımlaşın. Düşmanlıkta yardımlaşmayın. Yani birbirinize olan iletişiminde, ilişkinizde, iletişiminiz, ilişkiniz bu minvalde olsun diyor ayet-i kerime. Evet değerli dostlar, 10 dakikayı geride bırakmışız. Abdest ayetine geçmeden Maide suresinin başında işte bu birinci sayfada helal haram konuları özetle ele alınıyor. Hemen şöyle bir nefeslenelim. Bakalım bizleri takip eden dostlarımıza selam verelim. El sallayanlara. Rıfat Yavuz Yılmaz Vakfı Kebir'e selam olsun. El sallamış. Biz de el sallıyoruz. Asım Çavdar hakeza yine Vakfı Kebir'imizden bizleri takip ediyor. Asım kardeşime selam olsun. Çamanoğlu Köfte SP'den amcaoğlu selam olsun SP'ye. Hacı Mehmet Akdoğan hocam Samsun'a selam ediyoruz. Samsun'dan el sallamış, selam etmiş. Hayırlı sohbetler diliyorum değerli hocam demiş. Dilek Özdemir el sallamış. Osman Öztürk Görele'den selam ediyoruz. El sallamış. Fatma Balşahan selam ediyoruz. El sallamış. Midat Güdü hocam yine takip ediyor. Hocam yayınımız nasıl? Yayınımızın sonunda sizlerin görüşlerini alacağız inşallah.
Değerli katkılarınız da daha güzel olacak inşallah Mithat Hocam. Hayırlı akşamlar, iyidir yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Selamlar, muhabbetlerimle demiş. Halil İbrahim Bayalan Hocam selam olsun Tonya'ya değerli dostlar. Halil İbrahim Bayalan Tonya müftümüz. Allah nasip ederse yarın akşam bu saatte Halil İbrahim Bayalan hocamız da 7. cüzü inşallah. Huzurunuzda konuşacağız inşallah. Bilginiz olsun. Selamun aleyküm Muhammed Aksu hocam. Selam ediyorum Kurucaşile'ye. Kurucaşile'den yine bizlere selam göndermiş. El sallamış, biz de selam ediyoruz. Kurucaşile'den bir başka dostumuz, değerli hocamız Nurullah Asaroğlu yine bize el sallamış. Selam ediyoruz, biz de el sallıyoruz. Muzaffer Aygün hocam, bu akşam yayınınızı biraz izledim. Evet. Muzaffer Aygün hocam Artvin'den meslektaşımız, değerli mesai arkadaşımız. Kemal Güner hocam selam ediyoruz. Hüseyin Kahraman Bursa'dan el sallamış. İbrahim Görmüş hocam çarşı başından el sallamış. Selam ediyoruz. Muhammed Ali Ünal hocam Vezirköprü'den el sallamış. Biz de el sallıyoruz. Muhammed Mehmet Turan hocam bu hangi Mehmet Turan olabilir? İki tane Mehmet Turan var. Bir Espiyeli, bir de Artvinli. Herhalde Artvinli olan Mehmet Turan selam olsun. El sallamış bize. Evet. Nerede kaldığımızı unutmayalım. Mehmet Turan'da kalmışız. <clears throat> Değerli dostlar. Şimdi Maide suresi 5. sure. Maide suresinin Maide suresinin 6. ayetini hatırlayacaksınız. Şimdi ona bir bakalım. Maide suresinin 6. ayetinde ne var?
Değerli dostlar. Şimdi tabi bunların tefsirine, detayına girmek istemiyorum. Tefsirlerden, ilmihal kitaplarından bunların detayını görürsünüz. Yani Kur'an'da, Kur'an-ı Kerim'den abdestin farzlarını, farziyetini bildiren ayet, gusül abdesti ve teyemmümün yerini de göstermiş olduk. 5. surenin 6. ayetini beraber okumuş ve paylaşmış olduk. <clears throat> Şimdi değerli dostlar, bir de bir ayet daha var. O da devamındaki Maide 8'e şöyle bir bakalım. Bir gruba, bir topluluğa düşman olabilirsiniz. Aranız iyi olmayabilir. Ama aranızda hukuki bir durum olduğu zaman sırf o düşmanlık yüzünden adaletten sapmayın. Aranızda husumet var diye adaletten sapmayın. Yine doğruyu söyleyin.
Diyor ayeti kerimede değerli dostlar. <clears throat> 27. ayette, Maide suresinin 27. ayette değerli dostlar, Habil Kabil kıssasından bahsediyor. Hazreti Adem'in iki oğlundan, tabi Habil Kabil diye yazmıyor. İki oğlundan bahsediyor. Onların Allah'a kurban sunmalarından bahsediyor. Ne anladık burada? İbadetlerde takva çok önemli. Ne yaparsan yap, namaz, oruç, hac, zekat, kurban, ne aklına getiriyorsun? Özünde ihlas, Allah rızası, samimiyet, takva bilinci yoksa ondan bir hayır beklemeyeceksin. Kabil, değerli dostlar, çiftçiydi. Habil çobandı. İkisi de sahip olduğu ürünlerden Allah yolunda verdiler. Çiftçi olan Kabil malının en çürüklerinden verdi. Habil ise davarların içinde en iyisini kurban etti, Allah'a sundu. Elbette Allah en takvalı olan, en iyisini sunan ki Habil'in kurbanını kabul etti. Buradan ne anlıyoruz? Allah bize hikaye anlatmıyor burada. Bir şey anlatıyor. Muhatapları olan bizlere diyor ki en kalitelisini yapın. En iyisini yapın. Kurban keserken en iyisini kesmeye, malınızı verirken en iyisini vermeye bakın. Dükkandan zekat verirken tarihi geçmiş, çürümeye yüz tutmuş, fakir nasıl olsa anlamaz deyip de ya da fındık harmanına gelen Fakire veya hayır kurumuna en çürük, koruk yerinden verme. En iyi yerinden ver diyor bu ayet-i kerime. Kur'an'ı böyle okumak lazım. Çünkü Kur'an hayat kitabıdır. Hayata okunması gereken bir kitaptır değerli dostlar. <clears throat> Evet. Devam eden ayetleri okursunuz. Orada nasıl öldürdüğünü, sonra Habil'i öldürmesinden, ondan sonra pişmanlık duymasından bahsediyor Kabil'in. Nasıl gömeceğini, defnedeceğini bilemiyor. Allah ona bir karga gönderiyor. Karga bir ölmüş diğer kargayı gömerken gösteriyor ona. Bir karga kadar bile olamadım falan. Böyle hikaye anlatılıyor burada. Onu devam eden 27, 28, 29, 30, 31. ayetlerde Maide suresinde tefsirlerden bakarsınız değerli dostlar. 32. ayette ise şöyle diyor. Adam öldürmenin dünyevi anlamdaki, uhrevi anlamdaki karşılığını görüyorsunuz. Geçen dersten hatırlayın. Bilerek bir adam öldürmenin ahiretteki cezası ebedi cehennemde kalmak. Ve bütün insanlığı öldürmek diyor bu ayette. Bir insanı bilerek haksız yere kendini savunma vesaire yoksa, değil mi? Savaş hukuku vesaire, değil mi? Savaşta öldürmek olur. Savaş hukukunda vardır. Veya nefsi müdafaa gibi durumlarda o ayrı ama bilerek bir insanı öldürmek bütün insanları öldürmek gibidir diyor. <coughs> Buna karşılık bir hayat kurtarmak, değil mi? Bir hastayı hayata döndürmek vesaire. Bunlar da bütün insanlığı hayata döndürmek gibidir diyor değerli dostlar. 32. ayetten bunu anladık. Değerli dostlar, 23 dakika olmuş vaktimiz. Sona doğru geliyoruz. Bu 6. cüzden Rabbimizin bize olan ikramları tabii bu kadar değil ama ben 32. ayet ile bu akşam noktalamak istiyorum. 32. ayette Rabbimiz şöyle diyor. 32. ayette hırsızlık eden kadın ve erkeğin 38. ayet, affedersiniz. 38. ayette وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا ceza bimâ kesebâ nekâlen minallah. Hırsızlık eden erkek ve kadının yaptıklarına karşılık bir ceza ve Allah'tan bir ders olmak üzere elini kesiniz.
Had cezası uygulanıyor. <clears throat> El kesme cezası. Bazı tefsirciler ve mealciler gücünü kesiniz diye tercüme etmişler. Geçmişte bazı meal yazanlar elini çiziniz diye bu ayet-i kerimeye meal vermişler. Bu yet kelimesinden yola çıkarak güç ifade ediyor yani. Buradan biz tabii ilk anladığımız gibi anlayacağız. İslam hukukunda hırsızlık yapanın cezası hırsızlığı sabit olduğu zaman olduğu takdirde ceza olarak elleri kesilir biliyoruz. Kitaplarımız bize bunu öğretti değerli dostlar. Evet. Muhterem arkadaşlar, bu akşamki 6. cüzün özeti, aldığım notlar bu kadar. İnşallah yarın akşam 7. cüzden Rabbimizin bize olan ikramını Tonya Müftümüz Halil İbrahim Bayalan hocamızla konuşacağız. Saat 21.30'da tekrar bekliyoruz. Programımızı kapatmadan evvel nerede kalmıştık? Atlamayalım diye soruyorum. Evet. Mehmet Turan hocam'da kalmıştık. Değerli dostlar, <coughs> Muttalip Patan Doğankent Giresun'dan el sallamış. Selam ediyorum Arşi'da Doğankent'e. Muammer Yılmaz el sallamış. Selam olsun. Abdullah Bal hocam, siz de bir akşam yayına planlıyoruz. El sallamış Atakum'dan. Atakum vaizimiz. Araklı eski müftümüz. Mithat Güdü hocam ses gitti. Hocam görselleri yanlış alana yüklediniz demiş. Öğreteceksin hocam. <laughs> Öğreneceğiz artık. Evet. Mustafa Şengül hocam Vakfıkebir'den el sallamış. Selam ediyoruz. Bize el sallıyoruz. Murat Kuş hocam SP'den tek takip ediyor yine bu akşam. El sallamış. İbrahim Yıldız Bursa'dan el sallamış. Biz de selam ediyoruz Bursa'ya. İbrahim hocama. Ömer Albayrak Vakfıkebir'den el sallamış. Evet değerli dostlar, bu akşam yayınımız burada sona eriyor. Yayınımızı takip eden, izleyen, paylaşan, yorum yazan ve bu programın kaydını daha sonra izleyecek olan cümle kardeşlerimize selam ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Hepinizi <clears throat> Allah'a emanet ediyoruz değerli dostlar. Yayınımızı kapatıyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı geceler diliyoruz.